Heyecan yaptı.
Yok oğlum, adam gibi konsantre olsun. Dinliyor bak.
Heyecan yaptı.
Dinliyor bak.
Kızlar da gitar almaya gitti. Son günümüz ya, bari bir parti yapalım burada diyor.
Ha.
Gitar almaya gittiler.
Tamam hadi.
Omuzunda başın eksik, yatağında kokun, tenimde tenim eksik, gel de bir dokun. Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm, elinde elin eksik, yaşlı hep gözüm. Ne olur dön geri, sevindirme elleri, boz bu mühürlü kara büyüleri. Sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz. Hep eksik diyorum ya, o bile az. Ne olur dön geri, sevindirme elleri, boz bu mühürlü kara büyüleri. Sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz. Hep eksik diyorum ya, o bile az. Omuzunda başın eksik, yatağında kokun, tenimde tenin eksik, gel de bir dokun. Gecelerden uykum eksik, yüzde tebessüm, elinde elim eksik, yaşlı hep gözüm.
Görmeyenlerim var. Hadi. Söylemedik hemen. Garanti var zaten. Tamam.
Ne olur dön geri, sevindirme elleri, boz bu mühürlü kara büyüleri. Sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz. Hep eksik diyorum ya, o bile az.
Bu ses nasıl çıkıyor lan?
Dur kapatayım ben.